Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Düdük çaldı ve maç golle başladı. Rakibinden korktu ve maçtan çıkıp gitti. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve karşılaşma başladı. Çok hızlı bir gol. Süper gücüne aniden çift gol kullanıldı. Sürekli iki gol birden. Süper oyuncu buz kesti. Kale direğini akıllıca kullandı. Bu golle rakibin oyuncu dondu. Top buzlandı. Top kontrolünü aldı. Buz parçalandı. Havadan vuruş. Fark açıldı ama buzladı. Ayağının içiyle vurdu. Meşin yuvarlak buzu yerle bir etti. Boşa özel güç harcamamak için sonra oyunu yanlış anlamış olabilir. Maç bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Bomba özel örümcek ağlarını temizledi. Büyük kaleyle hayat büyük kale ve işte gol! Havadan vurdu. Mağlup oyuncu erken pes etti. Top direği yaladı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafayla şut çıkardı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Gol! Top ağlarla buluştu. Kale devası çift gol geliyor. Çift golü çok yerinde kullandı. Büyük kafa süper çift gol. Direkten döndü. Tekrarını izliyor gibi büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Heyecanlı maçta son saniye. Nefis bir gol. Kısa zamanda farkı kapat. Gol, gol, gol. Artık işte gol. İşte gol. Kafa vuruşu geldi. Maç sona erdi. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Top direkten döndü. Kendi kalesine attı. Maç 1-1. Yerden yuvarladı. Direkleri dövüyor. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Gol için her şeyi yapıyor. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Topu sekti. Skor 3-2. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. List bu nasıl gol kendi ağlarına? Kafasını büyüttü. Aman Allah'ım, bu gol ikilik. Yukarıdan gol peşinde. Bunu da kurtardı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Top iki taraf topu 90'a astı. Aniden büyük kafa, kocaman bir buzlu oyuncu görüyoruz. Maçı yarıladık. Top havada dondu. Her şey henüz bitmedi. Beraberlik golü her an gelebilir. Maçta son düzlüğe girildi. Kaleci yerini aldı. Direkt geçit vermiyor. Sub-Zero misali buzlandı. Süper güçler hala var. Süre uzatıldı. O nasıl? Ve gol! Oradan golü var. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. İyi vurursa gol olur. Top geçir, vurdu ve gol! Havadan vurdu. Golü engelledi. Çift gol geliyor. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Maçta son 5 saniye. Uyarı geliyor. Hakem son düdüğü çaldı. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Başlama vuruşuyla maç var. İlk gol geldi. Yerden golü fileleri havalandırdı. Büyük kafa zamanı. Harika kurtardı. Gol, gol. İki oyuncu dondu. Havadan vuruş. Kafasıyla vurdu. Gol. Bu top kullanıldı. Mağlup oyuncu kazanmak istemiyor gibi duruyor. Çivi gibi çaktı. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.